Bu videoyu bulamadım. Çok sıkıldım ya. Anne! Anne! Anne, anne, anne.
Ah, efendim kızım.
Anne çok sıkıldım.
Ee, kızım dışarıda havuzu var ya.
Üf, tamam.
Playhouse var ya, onlarla oyna.
Playhouse anne. Ben gidiyorum anne aşağıya. Üf ya. Bir saniye. Neredeyim? Ay. Annem kapıyı kapatmış. İki kapılı ya. Çok havalıyız. Ay burada ne yapayım yüzüp ya anne. Anne makyaj mı yapayım bu yaşta? Uf, anne beni hiç düşünmüyor sağlığımı falan. Oturuyor orada gözüne yermiş. <laughs> Allah'ım ya. Anne neredesin anne? Anne.
Kızım ne oldu?
Çok sıkıldım. Ben aşağı iniyorum.
Kızım hayır. Nereye gidiyorsun? Kızım pardon, burası aslında orası değildi. Kızım en aşağı gel.
Tamam. Anne.
Efendim kızım.
Anne burası çok sıkıcı ya. Çok küçük.
Kızım ben kayacağım. Kıyafetlerle girmek çok heyecanlı.
Anne ne oluyor?
Kızım bu davul çalıyor.
Anne çok küçük. Tatile gidelim ya. Yaz geldi.
Bul. Tamam kızım gel dışarı çık. Yukarı çık. Blub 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 blub.
Tatile gidelim anne. <laughs>
Tamam gel kızım. Gel kızım.
Anne çantamı taktım.
Tamam kızım gel. Öne otur bari.
Kapımızı kapatalım.
Gel kızım öne otur bari.
Anne neyi böyle beraber <laughs> seçtin?
Kızım çünkü eskiden hani akrabalar vardı ya.
Evet.
Onlar böyle seni, seni sıkıştırıyordu. O yüzden böyle bir araba seçtim.
Anne nereye gideceğiz? Yatımıza mı? Ezikler ya.
Aa evet. Canım benim. Ha canım ben bu arada ay, kızım yani. Canım benim demeyeyim sana. Kızım eee, şey açılıyormuş partisi, oraya gidecek misin?
Anne sonra gideceğim. Anne niye oralara gidiyorsun salak mısın?
Kızım bir dakika şuradan döneceğim ben.
Okulun oradan gideceksin.
Hayır şuraya gideceğiz kızım, ne alaka?
Hayır anne okulun oradan gidiyorsun.
Hayır şuradan duracağım kızım. Ben farklı yol buldum. O yüzden şuradan duracağım, sonra tam karşımızda olacak. Kızım geldik.
Ay, anne bir saat oldu.
Kızım, bekle kızım inme.
Anne ne oluyor?
Seni havuza götürürüm. Kızım.
Anne.
Kızım.
Anne.
Kızım.
Kızım hadi, hadi.
Ay anne. Biz buradan nasıl gidelim?
Önünde. Kızım önünde ya yat.
Dık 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 dık. Anne iç. Anne sen <laughs> emoz gibi yüzüyorsun.
Kızım neden zıplayayım yani? Şöyle.
Anne.
Efendim canım kızım.
Benim odam nerede? Üf ya.
Sen odan aşağıda ya kızım.
Çok zengin. Buradaymış.
Burada birlikte yatacağız.
Iy anne. Neyse.
Burada tuvalet var. Tuvalete bak.
Çok emo.
Keşke böyle bir yatımız olsaydı iki tane daha.
Evet anne. Olurdu öyle şeyler.
Neyse kızım.
Ben üstte yatarım anne.
Tamam ben altı yatarım kızım. Gel kızım yüzelim.
Anne mayomu giyip geliyorum.
Ben de
Geldim anne. Simitim falan giydim.
Blah! Çok eğlenceli.
Anne ben yukarıdan yüzeceğim senin gibi.
Çıp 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 çıp.
Fakir değilim anne ben senin gibi.
Yukarıda mı yüzeceksin kızım? Yukarıda havuz bile yok.
Hayır anne. Anne ne kadar...
Kızım sakın yukarıda atlama.
Niye anne? <laughs> Anlayamıyorum.
Kızım bir yerine zarar falan gelir.
Sen niye atlıyorsun anne o zaman?
Kızım ben atlamayacaksın. Kızım!
Çok iyi yüzüyorum anne.
Kızım!
Çıkmak istiyorum. Anne. Bacağımı denize soktu.
Kızım. Kızım kanıyor, bekle sana. Seni götüreceğim odaya.
Anne.
Otur kızım.
Anne bacağım acıyor.
Otur kızım. Bakayım.
Bacağıma bak.
Kızım. Çok morarmış.
<laughs> Anne.
Sana gidip bir bant getireyim.
Gözümü soktu, bacağımı değil.
He kızım. Kızım gözün çok karamış. Gözün kanıyor kızım. Gözünü sakın açma. Sar.
Anne çok acıyor gözüm.
Sardım. Kızım gözüne maalesef şey yaptım. Ödevini sardım ama eski ödevi yani ikinci sınıftan kalma.
Anne çok acıyor.
Birinci sınıftan. Kızım merak etme geçer. Çok kanıyor, kıyamam. Buradan çıkınca hemen seni doktora götürürüm. Yarın iyileşir umarım inşallah. Gel kızım kucağıma.
Geliyorum anne, gelmeye çalışıyorum.
Seni götüreyim. Gel kızım sen bugün iyice bir şey... Oh.
<laughs> Anne.
Sen iyice bir dinlen. Bugün uyu. Yarın uyanınca direkt seni şey götürürüm.
Tamam anne.
İyi geceler kızım.
Tamam, iyi geceler. Ah. Öf ya, gözüm çok ağrıyor. Anne neredesin? Aa, kahvaltı yapsın
<laughs> Ay, yanlış gördün. Kızım afiyet olsun. Ay kızım sen, o senin yemeği değil. Kızım afiyet olsun. İyi oldu mu gözün?
İyi gibi.
Kızım hala kanıyor.
Evet anne.
Ama daha morarmış biraz. Geçer umarım bugün, yoksa hemen gideriz.
Tamam anne.
Afiyet olsun sana kızım.
Anne ben odama gideceğim. Ay odama demişim anne.
Tamam kızım.
Şurada bir market açılmış. Ben üstümü değiştirip... Ay, bir kuş kuşluyor. Şurada bir market açılmış. Ben oraya gideceğim iki dakika, tamam mı?
Ee, tamam kızım, kendine dikkat et.
Sıkıldım. Tamam anne. Of. Anneme şaka yapayım bari, çok sıkıldım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneme şaka malzemesi alıp şaka yapacağız. Haberi yok, tatildeyiz şu anda, şimdi hemen gidiyorum pijamamla. Umurumda değil pijamam. Arkadaşlar gitmeyeceğim. Ay, annem... E, arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar gitmeyeceğim çünkü evde şaka malzemesi aldım. Bir şeyler oluyor arkadaşlar ama hiç umurumda. Evet arkadaşlar, şimdi sakın korkmayın çünkü bu bir şaka malzemesi gerçekten, aslında bu sadece maske. Şimdi arkadaşlar annemi çağıracağım. Şimdi kamerayı şuraya koyayım ben. Ee, şöyle bayılayım arkadaşlar. Anne koş!
Geldim kızım.
Anne koş!
Geldim kızım, ne oldu? Ay kızım iyi misin? Bu kamera ne be? Bu ne ya?
Anne!
Kızım bu neydi şimdi? Aa, kızım telefon düştü.
Anne sana şaka yapıyorum. Anne sana şaka yapıyordum aslında. As aslında aslında. Hiçbir bir şey yoktu.
Kızım. Kızım! Yüzün daha çok kanıyor.
Ne? <laughs> Ya.
Şaka.
Anne niye sırtın açık?
Kızım. Kızım. Kızım.
Ne var anne?
Kızım ladese girelim mi?
Anne ben gidiyorum.